İstanbul NİKSARLILAR Derneği'ndeyiz. Tokat günlerindeyiz. Ee, burada e, Şafak Gümen Başkan'la yıllardır e, her alanda aslında hem kültürel hem e, siyasal hem memleketimize sahip çıkma anlamında çok da güzel görseller hazırlamışsınız.
Evet. Evet.
Gerçekten dağlarımızı, ovalarımızı, yaylarımızı e, öz...
Ovasıyla, dağıyla, yaylasıyla, tarihiyle,
evet, e, Şafak Başkan, NİKSARLILAR Derneği e, Tokat'ın H E S'lerine karşı çıkan derneğimizdir.
insanıyla.
E, Tokat'ın ma- altın madenlerine karşı çıkan derneğimizdir. Bu anlamda e, biz de her alanda onların sesi olmaya, sesini duyurmaya, bu mücadelede basın olarak yanlarında olmaya çalıştık. Başkanım, bugüne dair kısa sizi tanıyalım. Bugüne dair düşüncelerinizi almak isterim.
Öncelikle teşekkür ediyorum güzel ifadeleriniz için. Bizler e, İstanbul'da Niksarlıları temsil etme noktasına yaklaşık iki bin on bir yılından beri İstanbul NİKSARLILAR Derneği olarak hemşerilerimizi temsil etme e, yolunda e, ekip çalışmasıyla hep beraber çalışıyoruz. E, en büyük arkadaşlarımızın, ekibimizin en büyük önceliği e, memleketini karşılıksız sevmeleri. Bizim için en önemli olan bu. Herhangi bir çıkar menfaat gözetmeksizin memleketimizin e, menfaatine veya aleyhine gördüğümüz herhangi bir e, sosyal, toplumsal e, herhangi bir e, oluşumda veya olayda e, biz gerekli yerlerde gerekli uyarılarımızı yapmaktan da geri durmadık bir sivil toplum kuruluşu olarak. Sadece e, tabii ki bu yönde değil, en büyük önceliğimiz de gençlere verdiğimiz, bizim öğrencilerimize verdiğimiz e, yaklaşık on iki yıldır istikrarla sürüyor. Her sene artırarak devam ediyoruz. Bu sene yüz otuz üç öğrencimizi, hemşerilerimizin e, güveni, desteğiyle yüz otuz üç öğrencimize burs kazandırdık. Bugüne kadar hesapladığımız zaman bin on sekiz tane öğrenci yapmış. Yani bu da bizim derneğimizin en büyük gurur tablosu. Sizlere de hem derneğimize hem Tokat Günlerine gösterdiğiniz bu ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Bir özelliği daha var bizim için bu Tokat Günlerinin. Ee, İstanbul'da e, aktif olan derneğimiz ilk defa Tokat Günleri etkinlikleri kapsamında bir stand. Ee, evet, ilk bizim için.
Öyle mi?
Dolayısıyla e, biz de bunu en iyi şekilde değerlendirmen. Süre kısaydı. Belki eksiklerimiz, eksiklerimiz olmuştur.
Fazlasıyla hak ettiniz.
Ama biz de e, derneğimizi ve Niksarlıları burada temsil etmekten gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Size de tüm katılımcılara da başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Emeğinize sağlık. O okuttuğunuz, burs verdiğiniz çocuklarımız umarız bu dağlarımıza, tepelerimize, memleketimize her alanda sahip çıkar.
İnşallah.
Biz gerek e, gerekli e, duyarlılığı göstereceklerinden eminiz.
Memleketimizi talan ettirmeyeceğiz.
Çünkü biz e, şöyle Niksarlı olarak büyüklerimizden biz derneğimizi bir e, okul gibi gördük. E, hem rahmetli olan büyüklerimiz var, hem aramızda olan e, büyüklerimiz var. Onlardan da e, Niksar'ın kültürünü, e, geleneklerini, yaşantısını ve Niksarlı olmayı e, onlardan öğrendik. Dolayısıyla hem devletimize, milletimize, Niksar'ımıza, memleketimize faydalı olmak için e, kamuya yük değil, kamunun yükünü alan e, bir e, organizasyon, bir sivil toplum kuruluşu olmanın da e, böyle gururu, sevinci içerisindeyiz. Tüm hemşerilerime ve sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Size de kolaylıklar diliyorum. Çok sağ olun.
Emeğinize sağlık.